Hah. Yok değil mi sıkıntı? Tamam. Ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bunların hiç reputation artısı. Okey, tamam. Tamam, halledeceğiz şimdi. Hoş geldin kral. Hoş geldin. Bak o sevdiğim bir arabadır. Sevdiğim bir arabadır. Bence zarar gelmesin ona. Eyvallah. Hadi çık bakayım. Çık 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 çık. Burayı düzeltmem lazım abi. Toprak yol ne alaka ya? Bak yine çöp var orada. Garbage muhabbeti 4'ten eksi 4'ten eksi 2'ye düştü bak. Yani iyi gidiyoruz. Çöp ve temizlik konusunda. Hoş geldin. Nasıl abi, var mı sıkıntı? Asayiş Berkemel. Çık bakayım. Aleykümselam. Abuzer Kömürcücüm. Hoş geldin. Şu an gelen yokken ben şu siparişimi bir alayım, hemen geleyim. Abi hoş geldin. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Tamam. Şimdi iki tane de ışık dikeceğim. Önce şu giden müşteriyi bir göndereyim. Ha, la versene parayı. Çık la. Gençler şey oldu. Placed. Lan bu çok küçükmüş. Nereye koyacağım bunları? Bunlar nereye koyuluyor? Bunlar nereye koyuluyor ya? Abi. Birini gördüm orada. Ölüm gördüm. Tak! Ölüm gördüm.
Hey, get the hell out of here!
Abi hoş geldin. Abi senin ben şimdi yapacağın işe şimdi yanlış anlamazsan. Görmüyorum ki. Spam atıyorum. Yok galiba. Sen gelene kadar ben şu çöpü çıkartırım biliyor musun? Bir korna yaparsan ama döverim. Gelemedi hala. Hacı bir şey mi oldu sana? Ha, park ediyormuş o. O çıkıyor.
Yok, %50'yi clearlamam şu an. Dur. Çık bakayım. Yakışıklı güvenlikçinin Ah Sana Ah Sana şarkısıyla oyun <laughs> oynuyor birkaç dakika. Arkadaşlar yani yanlış anlamayın, ne yapsam population artmıyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Dur. Nerede o? 3 tane daha çakarsam bence gelir. Hoş geldin. Aa, dolmuş. İyi akşamlar abi. Eyvallah. Çık lan. Çık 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 çık. Çık, işim var, çık. Çık, işim var. Abi garbage'a nasıl -4 dersiniz ya? Abi bütün gün çöp topladım. Nasıl garbage'a -4 diyorsunuz ya? Allah Allah. Abi bu beni ilgilendiren bir çöp değil abi. Ah. Abi ben seni tanımıyorum ki. Ben seni. Gel bakayım Koçero. Gel bakayım. Dur. Nedir? O gir gelsin bakayım o, ben onu halledeceğim. Abla çabuk ver. Arabalar tehlikede, çabuk ver. Çık. Çık. Nerede o it? Nerede o it? Nerede? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hey, get the hell out of here!
Çöp yine mi %100? Aa, lak diye %100 oldu, gördün mü? Abi şaka mı bu? Emrecan hemen bakacağım yazdığına kankacığım. Hemen bakacağım. Merdan abi iyi yayınlar. YouTube videosundan geldik. Çok teşekkür. Bize de örnek oldun. Gerçek bugün ve <laughs> o video motivasyonu iyi gelecek. Toplantısı vesaire yaptık arkadaşlarla. İnşallah düzene gireceğiz biz de. Kardeşim valla teşekkür ederim. Eğer size de bir artısı olduysa ayrıca mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Eksik olma. Sizin de başarılarınız daim olsun. İnşallah çok çok daha büyükleri olsun. Bizimkiler bir şey değil. Teşekkür ederim tekrar. Gel buraya çöp. Gel buraya çöp. Şu kapı hep açık zaten. Bu kapıyı ben sadece kamyon şey yaparken kullanıyorum ama muhtemelen gelecekte buraya bir hırsız girer.
Kornayı duymazdan geldim fark ettiyseniz. Çünkü terbiyesizlere karşı böyle bir şeyim var. Ne? Ne oldu? No, 2 dakikada öldün mü? Çık lan. Gelme bir daha. Bir tane daha mı geliyor? Ha, park ediyor. Tamam. Şuraya baktık. Bir sıkıntı yok şu anlık. Şunu bir aldım gençler. Hazır mıyız 2 olmaya? 1 2 3. Abi kaç tane alayım? Kaç tane almamı istiyorsun da? İlla burayı dolduracağım. Bütün parayı illa buna mı harcayacağım ya? Koş bakayım nasıl koşuyorsun.
Hey, get the hell out of here!
Aynen kanka. Aynen. Sahibi var. Sahibinin yanında arabayı soy kanka. Harbiden çok mantıklısın ha sen. İt oğlu ite bak. 6 tane daha alıyorum orası. Yeter, sıkıldım. Bir an önce 2 olması lazım şunun. Abla hoş geldin. Abi güle güle. Çık bakayım. 3 tane daha al. Vallahi 6 tane çektim. Var mı burada çöp möp? Aha çöp. Değilmiş. Bu da değilmiş. Bir çöp yok. Hah. Hoş geldiniz. Ya da işte güle güle, neyse artık. Çık bakalım. Çık kız. Evet. Su molası. Patron su molası. Bir zaman sonra çok kalabalık olur kardeşim. Onu kalabalık olunca düşünürüz. Biz de böyle. Kriz gelmeden kriz çözmeye gerek yok. Bozuk olmayanı tamir etme. Bozulunca düşünürüz. Maaş su. Reklam korku oyunu gibi <laughs> ekrana spam. 2 level oluyoruz. 2 level oluyoruz. Reputation'ımız arttı. Reputation'ımız. Dur. Abi çöpe -8 diyorlar ya. Vallahi gıcıksınız ya. Kendi... Çık! Kendi eviniz sanki çok temiz ya. Çık, 39 dolar verdin daha konuşuyorsun bile ya. Abi bir tane daha geliyor. Hoş geldin kral. Ben durayım da. Geç kral.
Ciddi mi 5 litrelik su bidonlarına borçluyum. Cildini. Doğrudur. Evet. Ekip.
Great. Now I know the basics of the parking business. Time to get the money bags ready.
Make $10,000. Nasıl koşacaksın? Koş bakayım, kime koşacaksın ya? Merak ettim. Ha, onu mu seçtin? Al, ben de bunu seçtim.
Hey, get the hell out of here!
Enerji. Çık bakayım. Güzel oldu. Ben bu sesi sevdim bu arada. <laughs> Harbi güzel oldu bence. Gökçe Hatun son kaptana abonelik hediye etti. Gökçe'cim teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ufak bir temizlik. Sabah temizliği. E ben bunu az önce bırakmadım mı? Ha, bu doldu, pardon. Var mı burada? Konteyneri sonra boşaltırım ya. Ne düşeceksin acaba arabadan? Kapat bakayım, ne düşecek? Bir şey düşmedi. Aferin. İşte. Elindeyken yere mi attın? Seni Allah bildiği gibi yapsın. Bir şey demiyorum ben. Seni Allah bildiği gibi yapar. Seni Allah bildiği gibi yapar. Şu anlık bir sıkıntımız yok. 2 olduk. 2 level oldu. 2 level olduğumuz için ona göre şimdi bir şekiller şukurlar yapacağız. Şunu bir attık öncelikle dışarı. Parking limiter. Dur bakayım ya. Fence. Ha dur. Decoration geç. Lightning'i pahalıymış ya bu. Oğlum para yokmuş lan, şu an fark ettim. Buna ihtiyacım yok ya. Şundan alacağım. Sebebi yok. Anlatacağım az sonra sebebini. Bilmiyorsun. Anlamıyorsunuz. Farkındayım. Anlamayabilirsiniz. Olur öyle bazen. Anlatacağım biraz sonra ben de şey yapınca, anlayınca. Abi görüşürüz. Bekliyorum, buradayım ha. Bekliyorum ha. Güzel. Yalnız bir şey diyeceğim. Bakın şuna bakın ya. Hayvan gibi dolu. Baksana şuraya. Hoşum. Aa pardon abi. <laughs> Parayı aldım, adamı kapıyı açmıyorum.
Abi bir saniye abim. Bir saniye hemen geldim. Seç bakayım hangi arabayı seçtin Koçero? Onu mu seçtin? Bak bir şey söyleyeyim. Ben de o arabayı çok sevdim ha. Sen şunu sevdin mi?
Hey, get the hell out of here!
Bunu. Abi eline sağlık. Görüşürüz. Korna yapma dayı. Korna yapma. Alamıyorum lan. Hah. Evet. Temizlikte şu an bir sıkıntımız yok. 10,000 yap diyor da 10,000 yapmak da zor ya. Abi garbage'ımız eksi 14 oldu. Şakasınız ya gençler. Gerçekten gelen müşterilerin bilmiyorum ya çok aile sevgisi yok gibi geldi ya. Furkan yayın açacak mı? Furkan 2-2,5 gibi falan yayın açacak gece. Çık dayı. Çık dayı. Yalnız şehirde kalabalıklaştı. Bu ne ya? Bunlar babadan olan nesil herhalde bu. Yalnız sürekli otopark işlek. Yani durulmaz seviyede. Çık bakayım. Abi hoş geldin. Abi çık. 615 oldu. Gençler ben bu 615... Ya bu kadar kuruş kuruşla 10K'ya gidemem yalnız onu söyleyeyim. Neye korna çalıyorsun lan? Neye korna çalıyorsun lan? Deli. Çık lan. Ha bu selam şeydi bu. Eyvallah kornasıydı. Hadi sen biraz beklesene ya. Bizim şu malzeme geldi ben bir onu alayım. Atar gider yapıyorlar. Hocam o atarı bizde yani yorumsuz. Yorumsuz bırakayım ben bunu. Abi şuna bak lan oğlum. Hoca bu kornaları kapatabiliyor muyuz ya? Yoksa ben birilerini döveceğim galiba. Bak alamıyorum.
Hey, get the hell out of here!
Zınk. Bana bir tane yakışıklı güvenlik lazım ya. Bir yakışıklı güvenlik lazım bana ya. Bekle abi çöp toplayıp geliyorum.
Alamadık. Geldim dayıcım. Geldim dayıcım. Geldim dayıcım. Çık dayı. Çık dayı. Oo! Paracıklar, paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Hopi. Çık bakayım. Çık la. Ne olur birisi çıkış yapmasın artık 2 dakika. Adam park ederken zam yaptım. Adam park ederken yaptım zamı. <laughs> Gerçek kesit var. Abi bir aldatılmadım kalmıştı, o da oldu galiba. Ahmetciğim geçmiş olsun. Her şey bir öğreti kardeşim, öyle düşün. Şu an çok belki sıkılır canın ama ileride anlarsın. Eleman alırız ya, dur. Hocam biz kendimiz yaparız, sen rahat ol. Merdan yarım saattir hipnoz oldum. Yayın açıkken arkada senin YouTube'a Webtekno'dan ayrıldım isimli videon açıldı. Kapatamadım. O kadar açık, akıcı konuşmam var ki. Kankacığım çok teşekkür ederim. Çok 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 o kadar da akıcı değilmiş. Bak görüyor musun? Türkçe bitti bir anda. Nereye oğlum öyle? Nereye öyle?
Hey, get the hell out of here!
Tak. Get the hell out of here. Çöp mü var orada? Yok. Ben alışveriş yapacağım ya sonra. Şurada alabiliyor muyum ben? Alamıyormuş. Bizim şu park limiter'dan bir iki tane daha çekmemiz lazım. Ben böyle 10K yapmaya uğraşamam hoca. Ama biraz devam ederiz, şey yaparız. Sonraki yayınlarda da devam ederiz. Yani full oynanacak bir şey değil zaten bu. Abi hoş geldin. Çık bakayım Koçero.
Güzel. Bir tane daha geldi. Ya bana şey lazım. Otomatik ödeyip gitseler keşke ya. Lan oğlum son kaptan gel sen oyna oğlum istiyorsan ben kalkayım. Elemanı var diyor. Allah Allah. Bak şu... <laughs> Çık lan. Allah Allah şuradan bir kalkamadık ya. O 46 lira olmuş donate bar. Parayı buluyorsun yavaş yavaş. Kanka ama yavaş, bayağı bir yavaş yavaş ama. <laughs> Gereğinden fazla yavaş yavaş. Teşekkür ederim. Açacağım açacağım bariyeri. Bekleyin 2 dakika lan. Biri daha çıkıyor. Allah'ım sırayla. Çık bakayım ablam. Sen dur koçum. Fide money, fide man, money money. Çık. Bir de korna yapıyor ya. Abi 10K ve 5 like şeyi lazım. Otomatik park için ya. Çok fazla ya. Çok fazla. Gençler arabayı çalıyorlar. Bir dakika durun. E al götür.
Hey, get the hell out of here!
Al götür, al götür. Al ön tamponu vereyim. Çık lan. Vallahi arabanın içinden geçti ya. Gençler bu 10K dalgası. Dur. Başladığında Discord bildirim atıyor musun? Atıyorum. Chat'e yazıyorum direkt Discord'da. Genele yazıyorum. Bir gece daha geçirelim, ondan sonra oyun değiştireceğim bu arada. Ama bu oyuna da güzel bir giriş yapmış olduk.
Geldim dayım. Geldim dayıcım. Arabayı kesin Dılcı Sertaç <laughs> gaf dilemeye çalışıyordu. Olabilir kardeşim. Her şey beklenir ondan. Ben bir şeyin siparişini vermiş miydim? Hayır. Çantada ne var? Boya. Var mı boyanacak yer? Yok. İyiymiş. Reis 10K altı telefon olarak Xiaomi Redmi Note 12 nasıl? Çok iyi. Redmi Note 12 Pro kaç para bilmiyorum ama uzun süre seni çok rahat götürecek bir telefon. Eğer 12.000 lira falan veririm diyorsan, gerçi 12.000 değil galiba 17.000 ama 12.000 civarındaysa Xiaomi... Bir dakika. Ya çık lan salak.
Hey, get the hell out of here!
Xiaomi Mi 10T Pro çok iyi bir telefon. Şu kadar iyi bak. Aha kullanırım hala. Her yayın gösteririm. Biraz arkadan karanlık gibi boyun kirli diyemem <laughs> bir şey. Bir şey olmaz kardeşim. Aldım. Webtekno'da mı çalışıyorsun kral, bu ne bir... <laughs> Aynen. LoL mi gireceksin? Yok, başka oyun gireceğim, ondan sonra LoL gireceğim. Rica ederim kardeşim. Hayırlı olsun şimdiden. Bu konuları kapatmam lazım yoksa çok küfürlü bir yayın olacak gibi hissediyorum ha. Evet. Yalnız bak. Bir sürü bebe geldi gitti ama her yer dolu. Her yer dolu. Ha, bir de bu çıktı başıma. Hoca bir dakika bekler misin, geldim. Bir dakika bekler misin? Ama korna yapma. Korna yapma, geldim dayıcım.
Var mı gelen? Merdan, yeni evin hayırlı olsun bu arada. Yeni katılabildim yayınlarına. Adını çok sevindim kardeşim. Çok teşekkür ederim Emre'cim. Eyvallah, eksik olma. Şimdi ben şu şeye bakacağım arkadaşlar. Beni yukarı çekecek olan şey ne? Bu bitti artık. Şunu arttırmak zorundayım. 13 tane aldım bununla. Tamam mı? Bu bana artı 5 veriyor bak. Başka ne var? Artı 10. Lan zaten yaptık. Bu da artı 5 veriyormuş. Kalan parayı da buna çaktık mı? Lan ne bu? Tövbe estağfurullah. Parktan çok çöpçülük simülatör harbiden öyle bu arada, biliyor musun? Cin yazısını görmedim mi ya? Biraz çöp konteynerin üst tarafında. Vallahi görmedim. Cin mi? Ne oluyor lan? Var mı daha gelen giden? Var daha. Of. Araba çalan malan var mı? Yok değil mi? Ha tamam. Aa. Çalmayın lan. Ağzına. Adam çalmamış. Duvara boyamışlar ya. Üf. Hoca duvara boyamışlar ya. Bir zamanlar otopark mafyası olacaktık kardeşim. Rahat ol. Selam. Şimdi neden Webtekno'nun ayrıldığı videosunu izledim. Üstad çok seviyordum seni, tarzını ve iletişimini. Üzülmüştüm gittiğin için ama videolardan sonra daha aktif görebileceğim için çok minnettarım. Oziman video kankacığım, çok teşekkür ederim valla. Çok teşekkür ederim. Eksik olma. İyi bir parçacık etki bırakabildiysem ne mutlu valla. Çok teşekkür ederim. Gençler kendi otoparkımızın mafyası bile olamadık ya. La çıksana, açtık kapıyı. Ulan it. Bak attı bir de yere. İt oldu itin oğlu ya. Ne var? Ne var? Çıkacağım mı? Çık. Hah. Aldım ha. <laughs> Oziman benim kafa basmadı kanka, özür dilerim. Bizim delivery arrived boys. İki, ben yine Merdan geldi. 2 nok ne? Dur. Bekle. Az sonra Türkçemi kullanacağım senin için. Yeni Merdan 2.0 geldi Webtekno'ya, nasıl buluyorsun? O kim lan? O ne oğlum?
Arabanın teker çalınca tabancayla sil. Okey. Okey. Şimdi tak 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 tak. Bir şey söyleyeyim mi? Tam yetti. <laughs> Tam yetti. Tamam hocam, sakin. Bak bir de hepsi birden basıyor ya. Ya bak reputation'ım 251 oldu. Hala bir tane like gelmiyor arkadaş, deli olacağım. Ya adam şeyi boyadı. Ulan. Lütfen sağa doğru kaç. Şu koşu yolunda ben seni tutarım. Bir tane vurmak istiyorum. Ne olur vurayım. Vuramadık. Sırf bir tane vurayım diye uğraştım da. Selamünaleyküm. Eksi 42 çöp. Yapacak bir şey yok. Eksi 50 grafiti. Onu hallederiz. Onu hallederiz. Yalnız adamın şimdi grafiti de güzelmiş ya bro. Ha? Korna sesleri kapanmıyor ya. Merdan 2.0 ne oğlum? Aldı sandım.